Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. altmış sekiz binimiz gidiyor. Diyor iyi seyirler. Şafım hayırlı kolay gelsin. Allah'a emanet olun şafım hayırlı. Görüşürüz şafım hayırlı, bay bay şafım hayırlı. Bir kere kornaya basabilir misiniz şafım? Konteyner treni ayrıldı istasyondan. Ve gitti arkadaşlar. Trenimiz Ulukışla yönüne gidiyor. Tren buluşmaya gitti, akşam dönecek. Bay bay Kemal'di. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay Kemal'di. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.